Yapay zekaya adapte olanlar iş hayatında fark atmaya başladı bile. ChatGPT ve diğer araçlarla işlerinizi saniyeler içinde halletmeniz artık mümkün. Bu kursta bu teknolojileri nasıl etkili kullanacağınızı öğrenerek iş gücünüzü artıracaksınız. ChatGPT ile sınırsız içerik üretebilir, mail, makale ve hatta kod yazdırabilirsiniz. Midjourney, Dall-E gibi araçlarla saniyeler içinde görseller oluşturma yeteneği kazanacaksınız. Ben Abdullah Yılmaz, yazılımcıyım ve Udemy üzerinde yetmiş beş binden fazla öğrenciye eğitim veriyorum. App Store'da yapay zeka tabanlı iki tane mobil uygulama geliştirdim ve binlerce kullanıcıya ulaştım. Kursu bitirdiğiniz zaman ChatGPT ve diğer yapay zeka araçlarını etkili kullanarak işlerinizi saniyeler içinde yaptırmayı öğreneceksiniz. Ek olarak etkisi bilimsel makalelerle kanıtlanmış prompt mühendisliği tekniklerini kullanmayı öğreneceksiniz. Kursta devamlı güncellenen ondan fazla yapay zeka aracı, on farklı prompt tekniği ve farklı alanlara hitap eden uygulama dersleri bulunmaktadır. Kursta uygulamalı olarak ilerleyeceğiz ve yararı tecrübe edilmiş onlarca hazır prompt elde edeceksiniz. Bu yüzden Udemy'deki diğer ChatGPT kurslarından olumlu olarak farklı olduğunu söyleyebilirim. Kursu alabilmek için ön gerekliliğimiz yeniliklere açık olmak ve öğrenmeye istekli olmaktır. Hala kararsızsanız ücretsiz derslerimizi izleyebilir ve işlerinizi yapay zekaya devretmeye başlamak isterseniz kursu satın alabilirsiniz.